Dünyevi nimetlerden istifadede ölçü. Soru: Refah düzeyinin artması ve imkanların genişlemesiyle birlikte dünyalık nimetlerden istifade de artmaya başlıyor. Kur'an'da zemmedilen mütrafin grubuna dahil olmama adına burada nasıl bir denge kurulmalıdır? Cevap: Mütrafin, Kur'an-ı Kerim'de bütün bütün zevkü safaya dalan, yiyen, içen ve yan gelip kulağı üzerine yatan, aklına estiği gibi gezip tozan ve tamamıyla nefis ve cismaniyetin yörüngesinde bir hayat yaşayan insanlar için kullanılan bir tabirdir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de onlar hakkında şöyle buyurmuştur. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. Herhangi bir belde helaki hak ettiğinde oranın lüks içinde yaşayan, kendini zevkü safaya salmış aristokrat sınıfı fıskı fücura dalarlar. Neticede Allah'ın hükmü hak olur da orayı yerle bir eder, altını üstüne getiririz. Başka bir ayeti kerimede ise اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا وَاسْتَمْتَعْتُمْ بِهَا. Siz Allah'ın ihsan ettiği bütün güzel şeyleri dünyada yiyip bitirdiniz. Zevk-ü safanızı dünyada yaşadınız. Keyfinizi dünyada çıkardınız. Öbür tarafa bir şey bırakmadınız. İfadeleriyle her şeylerini dünyada saçıp savuran ve ahirete hiçbir şey göndermeyen insanlar zemmedilmiştir. Bu tür ayetlerin ikazlarını dikkate alan Ömer bin Abdülaziz ve Ebu Zer gibi zatlar, dünya nimetlerinden istifadeleri ölçüsünde ahirette kayıp yaşayacaklarını düşünmüşler ve çok müstahni bir hayat sürmüşlerdir. Eğer insan bu dünyada Allah'ın ihsan ettiği nimetlerden istifade ederken ölçüyü kaçırmaz, israfa girmez, lüks ve şatafattan uzak kalırsa ahirette de mahrumiyet yaşamaz. Benzer başka bir ayeti kerimede ise dünya hayatının ahirete tercih edilmesi Allah'a inanmayanların bir vasfı olarak gösterilmiştir. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. O kafirlerdir ki bilerek ve isteyerek dünya hayatını ahirete tercih ederler. İnsan bir karınca kadar olsun, bu yazın bir de kışı var demez, birkaç buğdayı da kış için saklamayı düşünmez ve dünyada ekip biçtiği bütün nimetleri burada tüketirse ahirete bir şey kalmayacaktır.
Demek ki bir insanın her şeyi bu dünyadan ibaret görmesi, ahireti düşünmeden elindeki imkanları burada yiyip bitirmesi, hayatını tamamen bu dünyaya göre ayarlaması ve bu dünyayı esas maksat yapması onun için bir kayıp sebebidir. Bir yönüyle bu ve buna benzer ayeti kerimelerde mütrafinin özellikleri anlatılmaktadır. Sosyal adalet. Sosyalistler ve komünistlerle bunlardan etkilenen bazı İslam alimleri sosyal adalet kavramına çok vurgu yaptılar. Fakat bu meselenin konuşulması ve yazılması kolay olsa da asıl önemli ve zor olan onu uygulamaktır. Yani başta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere onun raşid halifeleri Hz. Ebu Bekir, Hz. Ömer, Hz. Osman ve Hz. Ali gibi yaşayabilmektir. Onlar devlet idare ettikleri ve geniş imkanlara sahip oldukları dönemde bile sade yaşantılarını terk etmemişlerdir. Eskilerin sevad-ı azam dediği halkın çoğunluğunun geçim standartlarını kendilerine ölçü olarak almışlar. Halk ne ile geçiniyor, ne yiyip içiyorsa onlar da hayatlarını bu çerçevede sürdürmüşlerdir. Pahalı elbiseler giymemişler, kendilerine mükellef sofralar kurdurmamışlardır. Bazen Mescid-i Nebevi'de kumlar üzerinde yatıp kalkmışlardır. Aynı şekilde Emevi halifelerinden olan Ömer bin Abdülaziz de dört halifenin yolundan gitmiş ve hazinenin dolup taştığı bir dönemde bile sade hayatını hiç değiştirmemiş, zeytinyağına ekmek banıp yemeye devam etmiştir. İşte gerçek adalet ve hakkaniyet budur. Bu sebeple o, 2,5 yıllık hilafeti dönemine belki de 100 yıllık icraatı sığdırmış, kendinden önceki Emevi halifelerinin bozdukları çarkı endazeden geçirerek yeniden düzene koymuştur. Onun ortaya koyduğu cehd ve gayret sayesinde Emevilik Şam'da bittiği dönemde Endülüs'e açılmış, orada ümranlar kurmuş ve 8 asır boyunca Avrupa'yı aydınlatmaya devam etmiştir. Allah kendi hayatlarında bu ölçüde hassas olan bu gibi zatların önünü açmış ve onları büyük başarılara muvaffak kılmıştır. Devletin başındaki insanlar sahip oldukları imkanlara rağmen Sevad-ı Azam'ın durumunu göz önünde bulundurarak aza kanaat edebiliyor ve iradeleriyle fakirane bir hayat yaşamayı tercih edebiliyorlarsa işte o zaman sosyal adalet temin edilebilir. Aksi takdirde bir toplumda aristokrat bir azınlık bütün imkanları elinde bulundurur, mükellef sofralara oturur kalkar, pahalı elbiseler giyer ve lüks bir hayat yaşarsa bu durum fakir halkın iştahını kabartır ve onları harekete geçirir. Nitekim bir dönemde Avrupa'daki sosyal hareketlere, Rusya ve Çin'deki ihtilallere bakılacak olursa bunların altında yatan sebebin zengin ve fakirler arasındaki sınıf mücadelesi ve çatışmanın olduğu görülecektir.
Onlar ülke servetinin küçük bir azınlığın elinde dolaşmasından rahatsız olmuş ve bunun önüne geçmek için proletarya diktatörlüğüne yönelmişlerdir. Fakat bu defa da mesele tam tersine dönmüş, bu taraftaki ifrat diğer tarafta tefriti netice vermiştir. Meseleyi çözdüklerini zannettikleri anda vuruşma farklı bir şekilde cereyan etmeye başlamıştır. Görüldüğü gibi mütrafin güruhu kendi akıbetlerini mahvederken toplumda da kavga ve çatışmaların fitilini ateşlemektedir. Bundan kurtulmanın çaresi ise yukarıda da işaret edildiği gibi idarecilerin ve zenginlerin yaşantılarında ve harcamalarında toplumun genelinin durumunu nazarı itibara almalarıdır. Hatta bunun da ötesinde onlar sahip oldukları imkanları muhtaçlarla da paylaşmalı, zekat, sadaka ve infak gibi yollarla onlara el uzatmalıdırlar ki toplumun bu iki kesimi arasında bir uzlaşma sağlanabilsin. Böylece ne yukarıdan aşağıya baskı, zulüm, tahakküm veya istihkar gelsin, ne de aşağıdan yukarıya kin ve nefret yükselsin. Nitekim Raşid halifeler sıradan bir insan gibi yaşadıkları için toplumun saygı ve güvenini kazanmışlardır. Bir kısım Emevi sultanları ise lüks ve şatafat içerisinde sürdürdükleri hayattan ötürü toplumun kin, nefret ve öfkesini celbetmişlerdir. Allah'ın zenginliğin hakkını veremeyeceğini bildiği bazı kullarına kısıtlı imkanlar vermesi ve böylece onları gaflet ve sefahetten koruması bir cebri lütfidir. Yani Allah'ın fakir bıraktığı veya orta seviyede bir hayat lütfettiği bir insanın mütevazi bir hayat yaşaması onun için bir lütuftur. Fakat burada asıl önemli olan bu dengenin iradeyle kurulmasıdır. İnsana asıl sevap kazandıracak olan davranış, dünyalık nimetlere sahip olduğu halde iradesinin hakkını vererek zevk-ü safaya dalmaması, Allah'ı ve haşr-ı neşri unutmaması, ibadet-ü taatini aksatmamasıdır. Zira bolluk ve servet çoğu zaman gaflet sebebidir. Gaflet ise dünyaya dalmayı ve Allah'tan uzaklaşmayı beraberinde getirir. İşte dünyevi imkanların genişlemesinin insan için böyle bir dezavantajı vardır. Fakat insan dişini sıkar, istikametini kaybetmez. Hal ve tavırlarıyla kimsenin iştihasını tahrik etmez, kimseyi tepkiye sevk etmez. Bilakis sahip olduğu imkanlarla muhtaçlara el uzatır ve onların sevgi ve sempatisini kazanırsa, işte o zaman nimetlerin hakkını vermiş, şükrünü eda etmiş olur. Devletlerin yıkılmasında zevk-ü safanın yeri. Ecdada saygı gösterme ve seleflerimizi hayırla yad etme benim çok önem verdiğim bir düsturdur. Çünkü onlar dine çok hizmet etmişlerdir. Bu sebeple mümkün mertebe onları sorgulamaktan ve tenkit etmekten kaçınırım. Bununla birlikte bir kısım tarihi realiteleri görmenin ve bunlardan ders çıkarmanın önemi de inkar edilemez. Tarihin ilk dönemlerinden itibaren Emevi, Abbasi, Osmanlı ve Endülüs gibi İslam devletlerinin çöküş ve yıkılış sebepleri incelendiğinde dünyaya meyletmenin, lüks ve israfa dalmanın bunda önemli bir yeri olduğu görülecektir.
Mesela Osmanlı Devleti'nin bidayetinden Kanuni dönemine kadar sultanlar hep ordunun başında sefere çıkmışlar ve askerlerin kuvve-i maneviyesini takviye etmişlerdir. Fakat daha sonraki dönemde sultanlar ordu ile birlikte sefere çıkma adetini terk etmiş, ordu da kendine has kahramanlıkları artık sergileyemez olmuştur. İşte bundan dolayıdır ki bozgunlar bozgunları takip etmiştir. Mesela Viyana bozgunu sonrasında Merzifonlu idama mahkum edilmiştir. Fakat acaba buradaki tek suç orduya ve Merzifonlu'ya mı aittir? İnsan şu düşüncelerden kendisini alamıyor. A benim mübarek sultanım, sen niye Viyana'ya gitmedin? Kanuni ve Yavuz gibi senin birçok deden cephede veya cepheye açılırken ruhlarının ufkuna yürümüşlerdi. Sen niye onların yolunu terk ettin? Maalesef Osmanlı'nın son döneminde saraya kapanma ve zevkü safaya dalma bizi felç etmiştir. Şatafatlı evlerde yaşama, bir evle yetinmeyerek ikincisini, üçüncüsünü yapma, hatta çocuklar ve torunlar için de binalar dikme, yetmedi damatları, gelinleri de düşünme, kısaca yaşatma idealinden vazgeçerek yaşama tutkusuna sarılma bizim için tam bir felaket sebebi olmuştur. Abdülhak Şinasi Hisar'ın Boğaziçi mehtaplarını okuyacak olursanız, Osmanlı'nın son döneminde nasıl bir zevkü safaya dalındığını açık olarak görürsünüz. İşte bu bizim için öldüren bir AIDS mikrobuna dönüşmüştür. İffetli yaşamanın ve peylenmemenin yolu. Beşer hayatında her zaman için söz konusu olan böyle bir gafletin bizi de esir alacağını unutmamalı ve bu konuda sürekli teyakkuz halinde bulunmalıyız. Ben çok lüks olduğunu düşünerek şu anda kaldığım mekandan bile rahatsız oluyorum. Koltukta oturmaktan sıkılıyorum. Hala ruhumda tahta kulübede, cami penceresinde kalma arzusu var. Çünkü ben ancak 60 yaşından sonra belli rahatsızlıklarımdan ötürü döşekte yatmaya başladım. Ne talebeliğim ne de daha sonraki uzun hayatım boyunca lüks koltuklarda oturmadım. Bu suni bir tevazu olarak görülmemelidir. Bilakis bunlar benim tabiatıma ters olan şeyler. Esasen her mümin bu konuda dikkatli olmalı ve iradesiyle kendisini dengelemelidir. O kadar ki dünyaya ait duygulara, tutkulara, zevk-ü safalara ben bu ruha girerek kendimi ifade edebilirim dedirtmemek gerekir. İnsan fıtrata uygun ve ihtiyaçlarına kafi gelecek bir şekilde yaşayabileceği bir zemin oluşturmalı, onun dışında nefsin ve şeytanın nüfuz edebileceği bütün menfezleri kapatmalıdır. Yoksa rahat düşkünlüğü ve temperverlik insanı bohemliğe sevk eder. Bohemliğe dalan bir insan ise öyle bir illüzyona kapılır ki artık beynine çip yerleştirilmiş birisi gibi sürekli onun güdümünde bir hayat yaşamaya başlar.
Eğer insan dünyevi nimetlerden istifade konusunda kendisini disiplin altına almaz ve meşru daireyle iktifa etmezse başkalarının istismarına da açık hale gelebilir. Öyle kimselerin tuzağına düşer ki bir süre sonra onların dümen suyuna girmek ve onlar nasıl isterse öyle hareket etmek zorunda kalır. Bugüne kadar bizi mahvedenler ve parçalayanlar hep bu tür yolları kullanarak mahvetmişlerdir. Günümüzde de kötü niyetli bir kısım şer odaklarının dünyada barış ve huzurun sağlanması adına çok önemli hizmetler yapmaya namzet olan böyle bir hareketi boş bırakmayacaklarını hatırda tutmak gerekir. Onlar kendi karanlık emelleri istikametinde kullanmak için bazı insanlara yanaşabilir ve onlara dünya zevki namına bazı şeyler teklif edebilirler. Hatta bazen sureti haktan da görünebilirler. Sağdan yanaşarak dünya adına bazı imkanlar sunabilirler. Bunu yaparken de sizi peyleyebilir, esir ve köle haline getirebilirler. Eğer siz bu konuda gereken hassasiyeti göstermez ve uyanık olmazsanız, hiç farkına varmadan iradelerinizi ve yapacağınız aktivitelerinizi felç edebilirsiniz. Oysa ki siz çok hayati bir misyonun temsilcilerisiniz. Siz yaşatma kahramanlarısınız. Yaşama sevdasına tutulduğunuz an yaşatma işi olduğu yerde kalır. Kendinizi yaşamaya salarsanız yaşatma aktivitelerinizi kaybedersiniz. Bu durumda artık sizin varlığınızdan da söz edilemez. Artık siz yoksunuz demektir. Cenab-ı Hakk'ın böyle bir cemaat hakkındaki hükmü ise bellidir. يَا أَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللّٰهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Ey iman edenler! İçinizden kim dininden dönerse bilin ki Allah öyle bir kavim getirecek ki o bu kavmi sever, onlar da onu severler. Müminlere karşı başları yerde, kafirlere karşıysa onurludurlar. Allah yolunda mücadele ederler ve kınayanın kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın bir fazlıdır. Onu dilediğine verir. Allah atası, ihsanı çok bol olandır ve her şeyi en iyi şekilde bilendir. Ayet-i kerimesinde de ifade edildiği üzere Allah onları kaldırır bir kenara koyar ve onların yerine yepyeni ve taptaze insanlar getirir.
Burada anlatılan dininden dönmenin farklı seviyeleri söz konusudur. Bazıları imandan küfre dönerler. Bazıları İslami esasları yaşama mevzuunda gevşek davranır ve kendilerini tembelliğe salarlar. Bazıları da baştan sahip olduğu hizmet etme aşkı iştiyakını kaybeder, yaşatma duygusu, fedakarlık hissi, diğergamlık anlayışı gibi duyguları bir yana koyar da yürüdüğü yoldan geriye dönerek yaptığı hizmetleri bırakır. Bunların hepsi farklı manalarda birer irtidattır, geriye adım atma demektir. Evet, hangi çeşidiyle olursa olsun, eğer bir toplum benimsediği yolundan, yönünden, yönteminden, sisteminden, dünya görüşünden ve hayat felsefesinden geri adım atarsa, Allah da onlara, siz misyonunuzu eda ettiniz, sizin işiniz bitti artık. Çünkü kendinizi karbonlaşmaya saldınız, kabuk bağladınız, bu yüzden sizi alıyorum der ve onların yerine delice Allah'ı ve Resulünü seven ve onlar tarafından sevilen bir toplum getirir. Onlar müminler karşısında iki büklüm olurken küfür ve ilhat karşısında dimdik dururlar. İlahi kelimetullah vazifesini eda ederler. Yani kültürlerini ve değerlerini dünyanın dört bir yanına ulaştırmaya çalışırlar. Bu vazifeyi yaparken bazı şom ağızların eleştirilerine ve ayıplamalarına da kulak asmazlar. Zira bu adanmışlar hiçbir beklentiye girmeden böyle bir hizmete koyulsalar da ışıktan rahatsız olan bazı kimseler onlar hakkında olmadık iddialar gündeme getirebilir, uydurdukları yalan ve iftiralarla onları karalamaya çalışabilirler. Fakat onlar bu tür engellemelere takılmadan yollarına devam ederler. İşte bu sebepledir ki sürekli yeni kalma gayreti içinde olmalıyız. Zira bu hizmetin en önemli dinamiği adanmışlık ruhudur. Eğer bir insan kendini bir davaya adamışsa onun başka bir beklentisi olmaz, olmamalıdır. O ne maddi çıkarlar peşinde koşar, ne dünyevi refahını düşünür, ne de kendisini zevkü safaya salar. Özellikle gayrimeşru kazançlardan ve haram zevklerden şeytandan kaçıyor gibi kaçar. Allah'ım bizi yaşatma ve fedakarlık ruhundan mahrum etme. Allah'ım bizi yaşama sevdası gibi Allah belası bir illetin içine gömme diye sürekli dua dua yalvarırlar. Kendileri buna dikkat ettiği gibi arkadaşlarının da bu istikamette kalabilmelerini sağlamaya çalışır. Bu konuda kayanlar, sapanlar olursa onları da rehabilite etmeye gayret ederler. Geçmişte çürüyüp giden insanların halinden ders çıkarır ve onların düştükleri aynı hataya düşmeme azmü cehdiyle yaşarlar.
Adanmışların yolu. Kanaatimce adanmışlar bu konularda cevazlarla değil azimetlerle amel etmelidirler. Onlar oturdukları evden bindikleri arabaya, giydikleri elbiselerden kullandıkları eşyalara kadar her şeylerinde dikkatli olmalı ve asla lükse girmemelidirler. Eğer iki odalı bir ev ihtiyaçlarını karşılıyorsa daha ötesine gitmemeli. Araba satın alırken ihtiyaçlarının olup olmamasına bakmalı ve gardıroplarında ihtiyaç fazlası elbise bulundurmamalıdırlar. Eğer bir yerden başka bir yere seyahat edeceklerse bunun en ekonomik olan yolunu tercih etmelidirler. Dünya nimetlerinden istifadeyi doymaya değil tatmaya bağlamalıdırlar. İmkanları olsa bile kendilerini iktisadi yaşamaya alıştırmalıdırlar. Zaten imkanı olmayan bir insanın fakirliğe kanaat etmesi bir fazilet değildir. Asıl olan imkanlar içerisinde bunu yapabilmektir. Eğer onlar hayatlarını yeniden gözden geçirip bu disiplinlere göre dizayn edemezlerse başkalarına da düzen veremezler. Kısaca onlar hayatlarını tam bir iktisat ve kanaat üzerine planlamalı ve israfın her çeşidinden uzak kalmalıdırlar. Zira iktisat bereket sebebi olduğu gibi israf da haybet ve hüsran sebebidir. Her konuda olduğu gibi bu konuda da bizim üsve-i hasenemiz insanlığın iftihar tablosu olmalıdır. Zira onun sallallahu aleyhi ve sellem eşiyle birlikte kaldığı oda o kadar dardı ki namaz kılarken mübarek anamız ayaklarını çekmediği sürece secde edecek yer bulamıyordu. O bütün bir ömrünü hasır üzerinde geçirmişti. Günümüzde insanların lüks ve şatafata dalmaları bizim için bir mazeret olmayacağı gibi bir ölçü de olamaz. Bizim için tek bir ölçü vardır. O da Resul-i Ekrem'dir. Bu konuda başkaları ne derse desin, ne düşünürse düşünsün. Bu ölçüleri kabul etmeyenler, dünyayı kendi anlayışlarına ve adetlerine göre şekillendirenler bildikleri gibi yaşayabilirler. Fakat şunu da hatırda tutmak gerekir ki, insanlığın hayatını cismaniyete ve rahata bağlı yaşayan insanlardan alacağı çok bir şey yoktur. Maalesef günümüzde ciddi bir akıl kılletine, kalp kasvetine ve ruh zilletine maruz kalınmıştır. Allah Celle Celaluhu anıldığında kalpler ürpermiyor, gözler kupkuru. Zimamlar nefsin eline verildiğinden beden ve cismaniyet merkezli bir hayat yaşanıyor. İnsanlar sadece yemeyi, içmeyi, rahat etmeyi ve hayattan zevk almayı düşünüyorlar. Ne ruhun, ne aklın, ne de kalbin selametinden bahsetmek çok zor. Dolayısıyla insanlık sefalet ve sefahete yol açabilecek bir yola girmiş durumda. Halbuki şu mihnet diyarının bir cennet koridoru haline getirilmesi kalp ve ruh hayatındaki canlılıkla mümkündür. Dünya ve ukba huzurunu elde etmenin yolu aklı selime, kalbi selime ve ruhu selime bağlıdır. Ama maalesef bunlar bizim birkaç asırdan beri yitirdiğimiz değerlerdir ve bu yitiğimizin de farkında olduğumuz söylenemez.
Sürekli sıcak döşekleri ve yumuşak yastıkları kollayan, üzerinde gerinecek koltuklar arayan, mükellef sofralardan kalkmayan, çeşit çeşit nimetlerden istifadeye alışan bir insanın gerçek lezzet olan Allah iştiyakını duyması mümkün değildir. Acaba günümüzde sinesi dinin ilasıyla çarpan kaç kimse gösterilebilir? Kaç kimse vardır ki ellerini açıp sürekli "Allah'ım burada durmam, dinimi yükseltmem adına bir işe yarıyorsa kalayım, aksi takdirde beni huzuruna al" diye inliyordur. İşte bize düşen yeniden bu ufku yakalamaya, bu ruhu aramızda diriltmeye çalışmaktır.